Hanımefendiler ve beyefendiler, hepimiz ortak tek düşmanımız Covid-19 veya koronavirüsüne karşı yürüttüğümüz savaşı kazanmak için hala mücadeleye devam ediyoruz. İsviçre Federal Halk Sağlığı Ofisi uymamız ve uygulamamız için yeni ek önlemler ve bilgiler yayınladı. En son güncellemeler ve değişiklikler için lütfen bag.admin.ch/new koronavirüs adresini ziyaret ediniz. Bu önlemlerin birçoğunu Diaspora Televizyonu İsviçre aracılığıyla sizlere sunmaktan çok mutluyum. Hastalığın yayılmasını yavaşlatan koruyucu bir önlem olarak öncelikli tavsiye edilen şey hala evde kalmaktır. Evde kalırken eğer varsa balkonunuzda veya bahçenizde temiz hava almanız ve biraz hareket etmeniz gereklidir. Bunu unutmayın. Günün belli bir zamanında kısa bir sürede olsa parkta olmaları çocuklarınız için çok önemlidir. Öncelikle bulaşma ile ilgili bazı önemli gerçeklere bir göz atalım. Kendisine bulaşmış, yani virüs taşıyan bir kişiyle temas kurduğunuzda virüs size de geçebilir. Bu yüzden kişiler arasında bırakılan 2 metrelik mesafe çok önemlidir. Şu iki durum virüsün en yaygın bulaşma yoludur. Virüs taşıyan bir kişinin size çok yakınken hapşırması veya öksürmesi sırasında ortaya çıkan damlacıklar yoluyla ya da aktif virüs bulaşmış bir yüzeye elinizle dokunduğunuzda virüs bulaşır. Yüzünüze, burnunuza veya ağzınıza dokunduğunuzda vücut sisteminize virüs girebilir. El sıkışmaktan kaçınmanızın tavsiye edilmesinin nedeni de budur. Bu sebepten düzenli olarak ellerinizi yıkamanız çok önemlidir. Koronavirüsünün hastalık belirtileri kişiden kişiye değişir. Bazılarında belirtiler hafif olarak seyrederken başka birinde şiddetli hastalık belirtileri görülebilir. Hastalık belirtilerinin şiddetli veya hafif olmasının nedeni kişinin bağışıklık sisteminin güçlü olup olmamasına, yaşına ve başka bir hastalığın olup olmamasına bağlıdır. Özellikle 65 yaşın üzerindeki kişilerde ve şimdi sayacağım rahatsızlıklardan birine sahip olan kişilerde kendilerine koronavirüsü bulaşması halinde muhtemelen sağ hastalık şiddetli seyredecektir. Yüksek tansiyon, kalp ve damar hastalıkları, diyabet, kanser veya daha önceden tespit edilmiş solunum problemleri. İsviçre hükümeti tarafından ilan edilen ve herkesin bilmesi gereken hastalık belirtileri şunlardır. Kuru öksürük. Bunun anlamı öksürükte balgam olmamasıdır. Öksürürken herhangi bir sıvı çıkmaz. Boğaz ağrısı. Bunun anlamı boğazda yanma ile birlikte ağrı olmasıdır. Nefes darlığı veya solunumda güçlük. Vücut sıcaklığı normal vücut sıcaklığından daha yüksek ise ve aynı zamanda ateş hissediliyorsa. Kaslarda ağrı. Bunun anlamı herhangi bir nedene dayanmayan anormal kas ağrısıdır. Koku ve tad alma duygusu kaybı.
Bütün bu belirtiler zatürreye yol açabilir. Bir veya her iki akciğerde de oluşmuş bir iltihaba işaret edebilir. Bahsedilen bu belirtilerden bir veya birden fazlasına sahipseniz ancak genel sağlık durumunuz iyi ise telaşa kapılıp acele ile hastaneye gitmeyiniz. Federal Halk Sağlığı Ofisince bu şekilde tavsiye edilmektedir. Bununla birlikte diğer insanlara virüsün bulaşmasını önlemek için en az 10 gün evde kendinizi izole etmelisiniz. Bu 10 günün ardından daha iyi hissederseniz Covid-19'dan temizlendiğinizden emin olana kadar en az 48 saat daha bu izolasyonu devam ettirmeniz gereklidir. Lütfen sağlık durumunuz hakkında aynı evde yaşayan kişileri ve yakın temasta bulunduğunuz herkesi bilgilendirin ve kendilerini karantinaya almalarını tavsiye edin. Bu kişilerin de virüsü diğer insanlara bulaştırıp bulaştırmadıklarından emin olmaları için herkesten en az 5 gün uzak durmaları gerekmektedir. Şimdi verilecek talimatlar kendinizi izole ettiğiniz sırada virüsün bulaşmasını önlemek için hangi tedbirleri almanız gerektiğini açıklamaktadır. Sağlık durumunuzu izleyiniz. Soluk alıp vermenizde hastalık belirtileri kötüleşir ise, mesela nefes darlığı çekerseniz derhal bir doktora başvurun. Lütfen hayatınızı koruyun ve hızlı hareket edin. Eğer bu nedenle doktora gitmeniz gerekiyor ise lütfen bir yüz maskesi takınız. Maskeniz yok ise ağzınızı başka bir malzeme ile örtün ve de diğer insanlardan en az 2 metre uzakta durun. Eğer yalnız yaşıyorsanız aile üyelerinizden, arkadaşlarınızdan veya eve servis yapan firmalardan yiyecek, içecek ve ilaç gibi önemli ihtiyaç maddelerini evinize getirmelerini isteyin ve kapınızın dışına bırakmalarını rica edin. Eğer aynı evde başka insanlarla birlikte yaşıyorsanız odanızda kalın ve kapılarınızı kapalı tutun. Odanızda kendi başınıza yemek yiyin. Herhangi bir ziyaret veya temastan kaçının ve sadece kesinlikle çok gerekliyse odadan dışarı çıkın. Diğer insanlardan en az 2 metre uzak durun. Evcil hayvanlarla temastan kaçının. Her kullanımdan sonra duş, tuvalet, lavabo gibi tüm yerleri ve malzemeleri standart bir ev dezenfektanıyla temizleyin. Bardak, fincan veya mutfak gereçleri gibi ev eşyalarını diğer kişilerle paylaşmayın. Bu gereçleri kullandıktan sonra bulaşık makinesinde veya elde bulaşık deterjanı ile çok sıcak su kullanarak dikkatlice yıkayın.
Havluları, nevresimleri başkalarıyla paylaşmayın. Giysilerinizi, nevresimlerinizi ve havlularınızı diğerlerinin çamaşırlarından ayrı olarak ve en az 60 derecede çamaşır makinesinde yıkayın. Tüm evin odaları düzenli olarak havalandırılmalıdır. Çünkü virüs sadece yüzeylerde değil, bir süre havada da kalabilir. Şimdi vereceğim tavsiye de ebeveynler için. Virüs nedeniyle çocuğunuz tecrit halindeyse evden sadece bir kişinin çocuğa bakması, ilgilenmesi iyi bir fikirdir. Tüm ailenin, özellikle de çok çocuklu olanların eğer mümkün ise karantinada kalması önerilir. Lütfen izolasyon kurallarına uygun hareket ediniz. Aklımızda bulunması gereken diğer konular ise şunlardır. Unutmayın, koronavirüsü toplumda karşılaştığımız tek sağlık sorunu değildir. Siz veya çocuğunuz başka bir hastalık veya rahatsızlıktan muzdaripseniz, koronavirüsü ile ilgili olmasa bile yine de doktora görünmek veya acil servise gitmek için hastaneye gidebilirsiniz. Lütfen gitmeden önce telefon ediniz. İsviçre hastaneleri iyi organize olmuş ve güvenli hastanelerdir. Koronavirüsünün bulaşmasından korkmanıza gerek yok. Pek çok hastanede hastalarını ve kendi personelini virüs bulaşmasından korumak için şu sıralar ziyaretçi yasağı uygulaması bulunmaktadır. Ancak hastanede yatan aile bireylerinize ya da arkadaşlarınıza telefon edebilir veya mesaj gönderebilirsiniz. Yaşlıları korumamıza yardım edin. Onları düşünün ve zamanları nasıl geçirdiklerini öğrenmek için sık sıkla telefon edin. Eğer ziyaret etmeniz gerekiyorsa maksimum mesafeyi mümkün olduğunca koruyun. En az 2 metre uzakta durun ve herhangi bir fiziksel temasta bulunmayın. Yaşlı biriyle veya risk grubundan bir kişiyle aynı evde yaşıyorsanız virüsü ona bulaştırabileceğinizi unutmayın. Bunun için virüs bulaşmasını önlemede gerekli tüm tedbirleri alın ve başkalarıyla temasınızı sınırlandırın. Dindar insanlar için ise şu tavsiyeler verilmektedir. Kiliselerdeki pazar ayini hizmetlerinde veya Müslümanlar için özellikle Ramazan döneminde kalabalık ile birlikte ibadet edilmesinden kaçınılması tavsiye edilmektedir. Aynı anda çok fazla sayıda insana koronavirüsü bulaştığında, aynı zamanda pek çok insan hastalandığında hastanelerin tüm ciddi hastalıkları ve kritik vakaları tedavi edememe riski vardır. Bu nedenle daha önce bahsedilen önlemleri uygulayarak virüsün yayılmasını yavaşlatmak çok önemlidir.
Hastalık belirtileri ve izolasyonu nasıl uygulayacağınıza dair hala sorularınız varsa telefon etmekten çekinmeyin. Koronavirüs yardım hattı 058 463 00 00. Daha fazla bilgi için bag.admin.ch adresini ziyaret edin. Tüm insanlık bu savaşı kazanmaya çalışıyor. Mücadele henüz bitmedi. Hala gidecek çok yolumuz var. Ama birliktelik ile hedefimize ulaşacağız. Herkese ihtiyaç var. Siz de lütfen elinizden gelenin en iyisini yapın. Bu bilgileri başkalarıyla paylaştığınız için teşekkür ederiz.